O adam. Al işte hacker. Oh, hacker. Hacker.
I'm an albatross.
Herkese merhaba arkadaşlar. Can Survival Games konuşamadım lan. Survival Games değil. Teveran Survival Games 3 Futuricity'deyiz. Futuricity. Neyse oyun başlıyor, ortaya gidelim. Bu map de çok kötü. Hem kastırıyor hem de olduğundan çok fazla büyük bir map. Şunu açtılar, şunu açtılar, şunu açtılar mı, açmadılar mı, açtılar mı? Şöyle. Aa, eskiden sonuncuda falan burada oynarken, burada değil pardon, Hayvansi demen hani ölümsüzlük var bir ara. O zaman şeydi. Aşağı atlıyorduk direkt, hiç suya atlama gereği duymuyorduk. Öyle daha iyiydi yani. Buradan çıkma şeyi. Bu arada skin nice ya. Yani Disguise olunca gidiyor ya, sonra değiştirdi demeyin. İşte öyle. Neyse şimdi. Niye kastıran map'te kastırmadı acaba? Çok garip. Ciddi ciddi. Çok garip çünkü o tahta baltada bug var sanırım burada. Bug var. <laughs> Çünkü şeyin yarısı yok diye görünüyor. Bende mi sizde de mi öyle bilmiyorum ama birkaç YouTuber'da da gördüm bu sorunu. Videosunu izlerken ya da böyle 1.8'de böyle, tam olarak ben de bilmiyorum. Neyse. Abi bende de Blizzard'da kasıyor, burada kasmıyor ha. <laughs> Çok garip, ciddi ciddi. Ciddi ciddi ciddi. Hep de bunu söylüyorum. Ahmet Eka ciddi. <laughs> Şimdi o bura neymiş kardeş? O bunun nasıl cam lan? Ha şey yarım ve tam mı? Öyle şey işte. Neyse buradan çıkmak istiyorum. Yemeğimiz de yok. O adam var. Lan çıkamıyorum. Yasak mı koydunuz diyeceğim. <laughs> Hop sen kimsin lan, adama elle dalıyorsun? Sen de kimsin? O güzel, tamam. Güzel oldu, 70 puan geldi. Şu bug'ı da düzeltseler mi düzeltmeseler mi? Düzeltmeseler ya. Bir ara hani bir süre böyle kalsa daha iyi olacak. Bug sorunu. Şöyle yesek bir şey olmuyor. Sanırım böyle böyle yersek bir şey olmuyor. Başka bir YouTuber'ın videosunda görmüştüm. Mr. İsmail PvP. Normal buna jitter click yapmasam lan. Gel buraya gel. Ben artık herkese jitter click yapıyorum. Bazen bilgisayarda durduk yere film izlerken bile masa üstüne geçip jitter click yapıyorum. Bundan da güzel şeyler çıktı daha doğrusu. Yapıp iyi ki buna target atmışız. Şimdi 7 puan gelmiş lan. Sanırım durumu iyi olanları kesince çok puan geliyor ya. Öyle sanırım. Neyse. Bu arada her 3-5 oyundan birini kazanmaya yavaştan yavaşa başladım. Hackleri saymazsak ama. Hackleri sayarsak zaten video çıkmıyor. 200 kere de denesem çıkmıyor. Öyle bir şey var zaten. Bu üçüncü oyun. İlkinde Lobby Games'eydim. Hack'i öldüm.
İkincisinde neredeydim? Zone 85 Ravanpet'teydim. Onda neden ölmüştüm ben? Bir öncekinde. Clean Up'tan öldüm sanırım ben. Clean Up mıydı lan? Kapıştığımı hatırlıyorum, gerisini hiç hatırlamıyorum. Ciddi ciddi. Ben niye hep ciddi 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 diyorum ya? Böyle ha. Tıklayak mı? Hayır. <laughs> Click here. Buraya tıkla. Oh yeah, I am here. Neyse tamam. Bugün konuşacağımız konu yok. 6 kişi kalmış. Adam bulalım. Evet, evet. Bu dışarıdaki korna sesi de gelmiş olabilir. Oyun sesi %4'te tamam, hiç kötü değil. Çok iyi ama çok da güzel, iyi güzel iyi oldu. İyi kasmadı ya bu video. Hop şöyle sağ tık. Ben kaç kere sağ tıktan kurtuldum abi. Videolarda da böyle mesela bir önceki bölüm yok pardon. Bugün bundan önce bir video gelecek zaten. Umarım gelir. Veya videonun başına koyarım ama videonun başına değil de bir önceki videoda bugün zaten iki video açacağım. İlkinde şey olacak. Lobby Games deyince aklıma geldi. Adamı diyorum mal gibi düşüyorsun diyorum. Ben de düştüm orada. <laughs> Sonra falan eski videomdan özel alıp anlattığım kişi vardı böyle Uğur'la çektiğim, çok komikti o. O vardı, onun videosunu koymuştum. Böyle küfür ediyordum fena. Orada sanırım dislike yiyebilirim ama umarım yemem. Bu arada dönüp dolaşıp aynı yere mi geldim ben ya? Of. O adam. Al işte hacker. Oh, hacker. Hacker. Abi. Hayvan gibi hack açıyorsunuz ya. Kassadin nasıl bir hacksin? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hack'i ben böyle keserim. Aa! <laughs> Abi fena bir gaza geldim. Artık beni tutmayın. Vallahi ben bu video koymayı düşünüyorum. Sürpriz olur ama hep böyle video koyacak diye kapatmayın sakın. Belki koymayabilirim. Oo. <laughs> Bayağı bir fena bir şey oldu ya. Yapılı iyi ki yedim. Oh tamam. Şöyle yapılı yemeseydim lan, şu an adam falan yok ama heyecana geldim. Neyse. İşte bu hackler yüzünden de var ya. Tabi çağırın pizza oyunu, hackleri kessin. Evet kasma başladı. Çok güzel. 4'te de kasıyordum. Kasmıyor diyorum ben de zaten. İşte ortaya gidebiliriz. Bir kişi kalmış zaten. Kim üzüyor beni? Beni demişim bizi. Zanava, ben de ASD yazayım. Bir Nonobi. Bu arada ses kayması yok. Kesiyor. Aha. Yerim daha da olsun. Rekt atmıştık orada. Neyse. Deathmatch. Şöyle. Bunu atabiliriz. Adam mı geldi? Yok. Tamam. Güzel. Bayağı bir kişi kestik sanırım. Ya da bakmayacağım lan debuguma. Debuguma bakma. Woohoo! Neyse tamam. Bu arada statsım bayağı kötüydü. Yavaştan yavaştan düzeltiyorum işte. Çık çık çık. Ben şu an Nonobi'ysem Samet LG. LG. 2 times killed. Ne? 1 2 2 times killed. 2 zamanla öyle mi? Orada bir şey. Hey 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 adama hey hey hey. Gel buraya gel. Bırakın gelsin. Onu kesebilir miyim ben orada?
Bence gelmez o bana. Çünkü şimdi kesersem canım az olacak. DM'de de öleceğim, o yüzden hiç uğraşmayayım. Gideyim ben Samet'le bir team alayım. Şöyle yaz tema. Allah kahretsin. Ben hep böyle yazarım. Hemen direkt spam yaparım sonra. Oyun başlayınca. Şimdi gelsin. Hop. Ya piç ya. Al al. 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 Yürü git. Mal insan. Hop. Gel buraya gel. GG. Sen neredesin? Aşağıda mısın lan? O geldi. Abi öldük, neyse ya, koyacağım ben bunu. Güzel bir oyun oldu. Hack'i kestik en azından. Ne oldu lan, burada kaldık. Neyse, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.